Sziasztok, Ezgi ben yok. Bugün çok çok heyecanlı ve çok çok güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Işık aşırı kötü geliyor. Her neyse. Bugün çok güzel ve çok heyecanlı bir gün benim için. İlk defa tek başıma Budapeşte'ye gidiyorum. Hiç kimse yok yanımda. Dilde kendime bu kadar güvenmiyorum arkadaşlar ama bir şeyleri de denemek gerekiyor. Ne kadar korkarsan o kadar üzerine gitmen gerekiyor bana göre. Budapeşte'ye gidiyoruz. Oradan başka bir Türk'le buluşacağız. Sürpriz olsun size, söylemeyeyim. Üç gün boyunca onunla beraberim ve onunla videolar çekeceğiz falan. Çok zevkli geçecek benim için. Yılbaşını onunla geçireceğim. Şu an burada saat altı kırk. altı kırk ya da altı elli bakayım. altı kırk dört. Ve biz gidiyoruz. Hadi gidelim o zaman. Selamlar. Ee, her şey sorunsuz ilerliyor. İstasyona geldim. Yeni biletimi aldım. Macarca konuşarak bilet almaktan çok keyif alıyorum ama ondan sonra bana soru sormalarından hiç keyif almıyorum. Çünkü ben Macarca konuştuktan sonra onlar bana soru sorduğunda çok böyle kalıyorum, ne diyeceğimi bilemiyorum. Her neyse biletimizi aldık. Şimdi oturduk. Üstelik cam kenarındayım. Cam kenarında olmama ayrı seviniyorum. Her neyse günümüz böyle geçiyor. Hadi o zaman Budapeşte'de görüşürüz. Yüksek ihtimalle Budapeşte'de görüşürüz. Selamlar. Her şey gayet yolunda gidiyor. Aşırı mutluyum. Bu kadar yolunda gidebileceğini düşünmüyordum. Nazar değmesin. Her neyse trenden indikten sonra bilet almayı falan düşündüm. Sonra dedim ki neyse dedim yüz forint daha fazla vereyim ve şeyde alayım. Otobüste alayım çünkü hani yanlış almayayım falan filan dedim. Bir korktum açıkçası. Sonra otobüse bindim, Macarca istedim bileti. Adam geç dedi. Sonra benden sonra biri bindi, İngilizce istedi, ondan para aldı. Dedim ki Macarca konuşmak demek ki buralarda işe yarıyormuş. Her neyse bilet işini öyle hallettik. Para vermedi. <laughs> Şimdi metroya tekrar binip para vermektense yürümeyi tercih ediyorum ve on dakika kadar yürüyeceğim. Zeynep beni bekliyor. Söyledim. Söyledim. Neyse artık öğrenmiş oldunuz. Hadi orada görüşürüz. Arkadaşlar Zeynep formunda. Şu an Zeynep'in olduğu yere doğru yürüyorum. Kendisi geliyormuş. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Küçücük yağmurlar yağıyor. Yağmur yağdığı için azıcık modum düşmüş olabilir. Her neyse şimdi Zeynep bekleyelim. Nereden geleceğini de bilmiyorum bu arada. Kıyamam, o da yağmurda yürüye yürüye geliyor. Sonra da buluşalım. İşte geliyor. Özel harekat.
Ben size en son bıraktığımda ben Zeynep'e sarılıyordum ya. Onun üzerinden, onun üzerinden yaklaşık bir on saat falan geçtim.
Yapma şunu. Koca
Kaç saat geçti? dokuz saat geçti.
saymadım. Keşke saysaydım.
Ve biz dokuz saattir e, geziyoruz, evde sohbet muhabbet ediyoruz ve ben size bir türlü açamadım ve bir sürü çok güzel YouTube videoları çektik.
Bana ne oğlum, izlemedim ya.
Şimdi size Zeynep'in market alışverişini gösteriyorum. Zeynep'e diyorum ki Zeynep bunu alalım mı?
Hayır hayır söyleme söyleme onu söyleme onu söyleme.
Bunu alalım mı diyorum, evde var diyor. <laughs> Bunu alalım mı diyorum, evde var diyor.
Ha.
Zeynep içecek alalım diyorum, evde var diyor.
Bak yemin ederim şu Rise evde var.
<laughs> Ne söylersem evde var diyor.
Aa, evde var ama. Yemin ederim evde var.
Kasaya gidelim, şunu ödeyelim, sonra görüşürüz. Şunun sesini kapatayım, sonra ben telif yiyorum. Evet bebeğim, ne yapıyoruz? Zeynep bugün yukarıda uyuyor.
O şey için. Şey için.
Buna karar verdi.
Örümcek gelirse çığlık var.
Ne yapacaksın şu an? Çarşaf vereyim, çarşaf ser.
Ha bu. Bu olmaz çarşaf.
Nerede? Ser o zaman.
Olmaz.
Niye?
Örümcek gelirse.
Zeynep niye örümcek gelsin?
Abi ben...
Abi yok örümcek var mı tepede? Varsa alayım.
Bak bir şey diyeceğim. Sabah
Ki işin en zorunu bana kitlemene ne diyorsun?
zevk alıyorum.
Anneciğim.
Onu bana ver.
Anneciğim gör gör. Bak kızım ne güzel çarşaflar takıyor.
Onu, onu bana vereceksin mi?
Vereceğim.
Bana gel. Kıçından tut, kıçından tut, kıçından.
Gözleri çok kırmızı.
Hele şuna bari.
Ama tatlı.
Yüreğim gibi.
İki saat şunları değiştirmekle uğraşmayacağımı düşünmüş olabilirsin ve bu yüzden hiç uğraşmıyorum. Sen, senin ter kokularına feda olsun.
Hayır hayır değiştir, çok pis. Hayır işi. Hayır hayır bir şey diyeceğim, ondan değil, cidden değiştirmem gerekiyordu ve üşendim, hazır bugün varken anne değiştirir diye düşünmüştüm ama biz değiştirdik. Madem sen değiştireceksin değiştirebilirsin. Bana şey versene, yorganı ver ama ben değiştireyim.
Yorganı tepeden al.
<laughs>
Hangisini? Zeynep'ciğim.
Ee, önce <laughs> ya,
elli bin tane yorgan ve yastık var şu an burada.
yastıkları verecek, o yastıkları ben kullanacağım.
Arkadaşlar abuk subuk yerlerden bırakıyorum ama yatağımı sonunda yerleştirmiş bulunmaktayım ve Zeynep'e inat hepsini değiştirdik. Ve biliyor musunuz Zeynep bana <laughs> yastık kılıfı taktı ve aşırı mutluyum. Mükemmel şiş, şişman, şiş, şişmanlığımız ile
Şiş, şişmun. Şişmunlar.
iyi geceler diliyoruz.
Di, di, de dedik.
Dünyanın en mükemmel vlogunu çektik değil mi? Zeynep.
Burayı keseceksin değil mi sırf şeyin için?
Ben o videoları nasıl editleyeceğim?
Hayır hayır kesme bak. Bizim videolarımızla eğleniyor musunuz? Eğlenin. Güzel, biz de burada eğlendik. Ok. Abi bana... Ay.
İyi geceler. Yarın görüşürüz. Günaydın Zeynep'ciğim.
He. Şey.
Sabah sabah konuştuğumuz muhabbeti sizle paylaşıyoruz. Söyle.
Benim suratıma bu tipimi koymak zorunda mısın?
Neden benim dişlerim sabah uyandığımda bu kadar sarı? <laughs> Neden sabah uyandığımda dişlerim sarı? Bak kahve yapıyor. Bugün tarihe yazmak istiyorum. Dün tüm her şeyi, dün her şeyi bana yaptırıp da.
Ben hep yapıyorum kahveyi. O dün ben tembeldim.
Bu yatak kurmayı sevmiyorum ben bu arada. O yüzden yatağı ayrı bir değiştiriyorum.
Aşkım sen sadece bana yatak kurdurmadın. Sen bana evdeki neredeyse kendi odandaki tüm yatakları <laughs> değiştirdin.
İki tane var.
Bakın Zeynep buraya kahve getirmiş ama cezveler önceki Türk'tenmiş.
Evet.
Ne güzel lan. Hangi çorabın senin olduğunu bilmek benim için çok zor bir şey değildi. Allah aşkına şu yılana bir bakabilir miyim Zeynep?
Var.
Şu evde çekeceğim.
Videosunu çeksene.
Onun evdeki çekiyorum.
Çekiyor musun şu an?
Bunun adı ne? Bu vatandaşın adı ne?
Şuni.
Şuni. Evinde yılan var ve asla hareket etmiyor.
Erkek.
Niye gelmiyor bu şu an buraya? Yılanlar ses duyamıyordu değil mi?
Duyar. Ben çığlık attığımda o yılan nasıl kaçtı haberin var mı? Ses, ses duyuyor ama şöyle bir şey var. Bak suratıma geldi, gılı gılı yaptı, tamam mı yanağıma?
Hı.
Ben elimde tutuyordum böyle. Geldi yanağıma gılı gılı yaptı. Öyle bir çığlık attım ki kafasının içine geri uçtu.
Kutya.
Onu nasıl yaptı bilmiyorum mesela. Bu benim mi?
Çorap nasıl katlanır Zeynep?
Böyle. Aha da böyle, anne görme bunu. Şöyle.
Yok, hemen şöyle sar.
Aha da şöyle. Aha da böyle ettim. Annem çok güzel şey yapıyor da ben uğraşamayacağım. Ha, annemin şey versiyonu, muadili. Annemin muadili. Bak bunları paylaşabilirsin mesela. Annem görür ki der ki hmm der, hmm der. But sorry for the this thing 'cause the you know it's not like that. Anne, why are you doing this on purpose?
This, this time, okay, we, we can <laughs> accept it.
<laughs> It's not professional.
But you know it's not
Oh.
Don't say sorry for your good job.
it's not like that. If it's like that, it's
Don't say sorry, never, never.
Budapeşte de um, Turkish um, Török Üzlet something something.
Oh.
It was like that. Uh, I can send you the location.
Okay.
Or we can go there if you want.
Maybe in tomorrow, I don't know.
Oğlum bak insanlar var, insanlar var, utanıyorum.
Selamlar. Bugün Zeynep'teyiz. Bir şey olmaz. Börek yapıyoruz. Türk böreği yapacağız. Ee, host anneye.
Tamam ben utanıyorum ben.
Ama bunun için <laughs> yeşillik almamız gerekiyor ve peynir alacağız.
Çekin. Şey mi?
Maydanoz bulmamız lazım.
Ama başka öyle.
Buldum. Bence bu kadar yeter. Ne diyorsun?
Şimdi şu peyniri seçelim çünkü evdeki peynirlerden emin değilim.
Evet. Lor. Aha lor.
Lorlu güzel olmaz ya. Lorlu börek bok gibi oluyor.
Beyaz peynir bulalım o zaman.
Beyaz peynir bulalım aynen. Lorlu börek babam nefret eder ondan bulaştı. Bana, bana çekmek beni. Antalya börekleri hep lorlu yapıyorlar, tamam mı? Lorun da tadı tuzu yok ya pek.
Ha.
Şey oluyor babam böyle ya bu börek lorlu mu bu lorlu börek mi olur bu peynir mi oluyor?
Lorlu börek, lorlu börek.
Lorlu börek.
Abi peynir bulmak çok zor bir şey şu an, biliyorsun değil mi?
Gel hep sen çıkıyorsun.
Arkadaşlar peynir buluyor. Hep ben çıkıyorum. Asla ben çıkmıyorum.
Hayır bir şey diyeceğim. Bu bölüm Zeynep bölümleri. Biraz şey yap. Sen arka sessin.
Tamam.
Arka ses.
Şimdi peynir bulmamız gerekiyor ama şöyle bir sıkıntı var.
Sinir oldu bana.
Peynir yok.
Babam da şöyle şöyle peynirlerden bir yok. Tarafişte mi ki bu? Neymiş bu?
Abi kaşar peynirle falan börek yapılmaz.
Mozzarella bu.
Burada çalışan bir kız vardı.
Ha, Türk müydü?
Türk değil o. Ama benim mükemmel şey. <laughs> Egoist.
Kızım ben bu şiveyle Budapeşte'de de tren bileti almadım biliyor musunuz? Adam bana geç dedi. Bunları anlattım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Beni ilk buradaki kızlardan, kız host kardeşlerden bir şey sanmış, Macar sanmış. Ben de geldik mi?
Şimdi burada bin çeşit peynir var, tamam mı? Şu değil. Bunlar kaşar.
Anam.
Ama bir ezinemiz mezinemiz yok ki.
Biz de bir tane peynir bulalım. Evdekiler muhtemelen tuzsuz bir şeyler. Biz tuzlu bulursak tamam oldu.
Hadi tuzlu peynir bulalım.
Hayır ya cheese.
Çeviriyi bir açsana. Şunu denemek istiyorum.
Bak bak white cheese. Turo'ya baktım ben. Sekkuark'ın aynısı. Sekkuark'ın
Hayır lan, ona değil. Turo o var ya, bak bu beyaz. Ama bu Turo. Abi bu ne ya?
Lor'un şey basılmış hali.
Bu lorun doldurulmuş hali olabilir ve bunun tatlı olduğuna emin edebilirim.
Lor bu. Lor'u basmışlar.
Hayatımızda bundan daha çok yorulduğumuz bir gün var mı?
Yere o koş Pilates'ta nerede?
Yok. Pilates.
Şu balık ürünleri bak.
Şey diyor bana, bu böreğe benziyor. Bunu alalım mı diyor.
Bir şey diyeyim mi?
Hazır biz yapmışız gibi takılalım diyor.
Ay önce dondurma alıp gömsek mi? Hayır dışarı.
İşte ben de aynı şeyi düşündüm bu arada.
Dışarı çıkacağız. Dışarı çıkmayı dondurmayı Türkiye'de de yeriz. Türk dondurmayı Türkiye'de de yeriz.
<laughs> Arkadaşlar değişim öğrencisi olmak bu.
Bu ne be?
Türkiye'de yiyeceğin şeyleri burada yemiyorsun.
Evet böyle bir şeyim var.
Zeynep bana dedi ki videoyu çeksene ben bunları öderken. Benim yüzümden video hastası olmuş.
Yes.
Yavaş koy, yufka onlar.
Uçakta Migros var değil mi?
Var. Bu arada şunlar da normalde bir şey değil.
Biliyor musun?
Okey. İstiyorum, bir bardak alayım. Börek yapıyoruz. Kameraya bakıp konuşmamız gerekiyor. Peynir bulduk. Bir şey söyleyeyim mi?
Börek deme bak.
Bal, dur. Börek. Börek iyi mi? Peynir bulduk. Ee, Balkan Style Cheese. Tesco'da. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim Türkiye'deki tuzlu beyaz peynirin aynısı.
Ben bunu alırım onu.
Ve biz bunu... Bu benim mi?
Hı?
Ve biz bunu bayağı aradık bu arada. Yani ciddi anlamda aradık.
Oh. Videoda görürler ki.
Evet, mantıklı. Peki bir şey söyleyeyim, bok gibi çıkmamıza ne diyorsun? Ben şu an yan durayım da yan profil vermeyeyim insanlara.
Hep bok gibi çıkıyoruz.
Umurumuzda mı? Değil. Ne?
Biplemeyle çok uğraşman gerekecek.
Ona Batu'dan alıştı, neyse köpek yer onu.
Nasıl yapacağız böreği? Fırında yapalım.
Fırın iyi de neyse, gel bir önce şunları bitirelim. Sonra biz buluruz.
Hayır, bunu ben bilmeden ilerisini planlıyorum şu an.
Nasıl yapacağız? İnce uzun uzun mu yapacağız? Rulo şeklinde mi saracağız? Yoksa e, yuvarlak ruloyalım mı? Bir rulo yap.
Yuvarlak rulo yapmayalım. Kes kes yapsak ya, böyle dümdüz şey yapsak su böreği gibi.
Öyle mi yapacağız? O zaman diğer tavayı çıkar. Diğer şeyi çıkar. Çünkü diğeri çok kalın. Diğerini de yaparsak üstü yanabilir.
Her türlü yanacak zaten fırında yaparsak.
Bu arada gerçekten fırınlar dünyanın en dengesiz fırınları olabilir. Çok yüksek ateş veriyor.
Macar şeyleri fırınları böyle mi acaba?
Elektrikli çünkü.
Bizimki öyle değil abi.
Bizimki de öyle değil.
Abi iyi.
Nasıl yufka bu ya?
Tamam kes.
Yufkayı da tavada yapıveririz.
Yıkayayım ben bunu bir.
Yıkamana gerek yok. Yağlı kağıt saracağız zaten.
Olmaz.
Zeynep yıkama.
Sana diyorum ki tuvalete koyuyorlar şeyleri diyorum.
Yıka. <laughs>
Bunu koymuyorlar ama ben istemiyorum yani.
Tamam yıka.
Türkiye'de olsak yıkamazdım. Biliyoruz analarımızı çünkü. İçine yumurta kıracağız onu unutma.
Peynir için yumurta mı? Sürmek için kıracaksın.
Şeyle. Sütle yumurtayı karıştıracağım bir de.
İşte sütle yumurtayı karıştırıp süreceksin.
Dur. Yumurta hepsini mi sarısını mı beyazını mı neyini? Üstüne sarısını süreceğiz. E, ekstradan kıymam.
Evet.
Ay kafam karıştı. Ne yaptığımı hatırlamıyorum. Çok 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 geri koy. Ezgi ezgi ezgi.
Karışma şimdi.
Tamam.
Tamam tamam.
Ya.
O mu ya?
Oo ya.
O mu ya? O mu ya? O bir ya.
Beni görmüyorlar. Bir beni gör. Beni gör. Abi beni gör.
Bana doğru yaklaşırsan görürler. Yer değiştir şunları bebeğim. Buraya gel. Gel buraya.
Yer değiştirmiş.
Şuraya, şuraya koy.
Türkçe yaptığımızı fark ettin mi?
Bunu...
Şeyden çok sıkıldım ben. Çok şey gibi oldum böyle. Yurt dışına çıkan Türkler şey der ya, her şey okey, evet evet.
Şimdi ben de öyleyim.
Bazı şeyleri Türkçe ben de öyleyim. Hiç hoş değil. Hiç hoş bir şey değil.
Mesela tamam falan, tamam kelimesi kullanmıyorum.
Okey diyorum.
Okey.
Hoş değil, bir daha deme. Ben, ben de diyorum ister istemez oluyor. Hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Kend...
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biz gerçekten normalde bu kadar rezil Türkçe konuşmuyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Kendimi plaza kadınları gibi hissediyorum İstanbul'daki ve hiç hoş bir şey değil plaza kadını olmak. Hep plaza kadını.
Türkiye'de bu arada Türkiye'de ben de bu kadar şey konuşmuyorum. Yani evet birazcık boş konuşabiliyorum. Yani hızlı konuştuğum için. Ama yeri geldiğinde çok gayet sesim çok gayet.
Ben de öyle. Bok gibi konuşuyoruz.
Şu an bok gibi konuşuyoruz. Çünkü şöyle düşünün.
Para mı? Ben pardon.
Günde biz sadece Türkçeyi ailelerimizle konuşuyoruz.
Şimdi kaşığa ihtiyacım var.
Değil mi? Ailelerimizle sohbet ederken ve onlara da en kısa sürede her şeyi anlatmaya çalıştığımız için çok karışık konuşuyoruz.
Evet, her gün olmuyor da yani. Her gün konuşuyor.
Her gün olmuyor. O yüzden bizim şu anki Türkçelerimizi birazcık sallayın. Normalde böyle konuşmuyoruz gerçekten.
Normalde böyle severim ama şimdi fırçayla. Şimdi fırçayı her zaman şey yapıyorduk. Fırçayı biz kurabiyede kullanıyorduk. Poğaçada kullanıyorduk. Fırçayı börekte kullanmıyorlardı böyle. Annem benim böyle böyle yapıyor, ediveriyor. Neyse o günlerde de o koyalım koy.
Bu işte birazcık yağ koyar mısın? Azıcık biz koyuyoruz.
Ha bir de ona bir yumurta koyalım bak harbi koyuyorduk sanki. Böyle değil de sanki bir şeyler oluyordu bunun içinde.
Baharat koyarız, acı falan.
Hayır.
Sevmiyormuş. Valla biz koymuyorduk abi yumurta, ben hatırlamıyorum.
Ben de emin değilim o yüzden.
Koymuyorduk.
<laughs> Tamam. İki bir kat.
Ne bağırıyor?
Minnak kutuş. Terslenme köpkeme. Kuzum benim. Biraz salak ama tatlı yani. Bak bak Kütahyalığımı ortaya çıkartıyorsunuz. Etmeyin.
Arkadaşlar Kütahya'da doğ Kütahyalı ama Kütahya'ya sorsanız yılda bir iki defa gidiyor.
Dümdüz olmasın. Bak böyle pıtır pıtır olsun ki oluyor ya böyle.
Tamam.
Alengirli falan.
Bakın gördünüz mü? Şu an canımız nasıl istiyorsa öyle şekilde veriyoruz.
Kütahya'ya ilk defa gittim. Kütahya'da bir iki defa gidiyorum.
Yılda bir iki defa gidiyorum. Çok mu gidiyorum?
Bazen üç olabiliyor.
Ama aslında Antalyalı sayabiliriz onu.
Antalyalıyım ben zaten, babam duymasın. Baba duyuyorsan özür dilerim ama gerçekler.
Buna birazcık daha yağ alırdım.
Babam iş dolayısıyla Antalya'ya taşındı. Şu an mesela ben bunları anlatıyorum. Babam hayatın pişmanlığını yaşıyor. Neden iş dolayısıyla Antalya'ya? Baba ben mutluyum, hiç sıkıntı yok. Her, her börek, her börek dediğinde bir lira vereceksin bana.
Börek.
Bö- her börek dediğinde.
Börek. Niye?
Çünkü sinir olmaya başlıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Buna birazcık daha maydanoz istiyor.
O biraz sıvı bir şey istiyor.
Evet ama ne istediğini bilmiyorum.
Dedim ki sana. Ya, yağ değil yumurta bir şey istiyor dedim sana ben.
Yumurta abi. Hayır ya, yumurta koymuyoruz biz.
Tabanını biraz şey yapacağım.
Abi biz yumurta koymuyoruz.
İyi.
Anne yumurta koyuyor muyduk?
Şimdi cevap verecek, bekle.
<laughs> beş hafta sonra yükleyeceğim bu videoyu. Şimdi sana mükemmel bir soru. Bunu şeyine üçe mi koyayım, dörde mi? Klasik ana soruları.
Ortası neresiyse oraya koy.
Normalde yüz elli.
Ne yapıyorsun?
Abi ama bunun yufkaları da değişik ki. Bence yüz.
Bak yemin ederim milföy gibi kaparırsa, kabarırsa oturup ağlarım.
Pişirdim ben de alırım. Bu arada bence bunu yüz yetmiş yüz seksen görür. Hadi
Annem bunu görse böreğe niye vuruyorsun diye döver. Börek dedim. bir lira at.
olsun diye. Börek.
İban atacağım sana.
At. Şimdi yapacağız, bunun milföy çıkacağını söylüyor Zeynep. Küçük parçasına bölebilir miyim?
Yiyecek mi? Ay ben çiğ yufka sevmeyi çok sever. Sevmeyi çok severdim. Çiğ yufka yemeyi çok severdim.
Kötü haber vereyim mi?
Ay sus sus.
Yufka değil.
İyi ki iki tane almışlar. Ben, ben malım, bir tane alırdım.
Bu durum ateşi benim için peynir de ben yedim.
He. Geri ver.
Geri veremezsin. Aldım.
Aklıma tak. Git şopran'a geri dön. Hadi. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Çalışkanım, ilkem, dilek, dileklerimi koruma.
<laughs> Yandı neden? Dileklerini koru. Bak linç yiyeceğiz, yapma şunu.
<laughs> iki bin yirmi iki yılında dileklerimi korumayı diliyorum.
Bak millet linç linç şey yapacak. Ay ben linç derdine girmişim. Hmm.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Sabah uyandığımızda, sabah değil mi o?
YouTube falan.
Sabah uyandığımızda saat sabah dokuz küsur. Tabii ben daha önce uyandım bundan. <laughs> Her neyse. Bundan uyandım ve uyandırmak için tuvalete gitmedim. Bakın bu fedakarlığı kimse yapmaz.
Yapman gerekmiyordu.
Korktum çünkü dövecek beni diye. Her neyse.
Ben sabah
Sabah uyandı ve şey söylemeye başladık bir anda. Türk'üm doğruyum <laughs> çalışkanım. Sonra kavgasını ettik hangisi doğruydu diye. Eski olanı mı söylüyoruz, yeni olanı mı söylüyoruz diye.
Oğlum öğretmiyorlarsa okulumuzu niye değiştirdiler?
Andımızı okuyoruz. Değişmedi. Kelimelerin yerleri değişti. Ya, Türk'üm doğruyum çalışkanım ilkem diyorduk ya.
Anne.
İlkem değil işte, orada eski bir kelime vardı.
Hani what are you saying? Aa bu şeydi. Bir kenarlarını sıkıştırmamız lazım. Bir şey yapıyorduk biz. Kenarlarını sıkıştırmamız lazım. Dur bakayım, şöyle bir şeyler oluyordu.
Oh, it's not problem.
Nem.
Nem.
Nincs problema.
Nem problema.
Nincs, nincs.
Nem.
Nincs.
Ağlayalım.
Aa, Şegem.
Elim yandı. Sana yok. Nem kutya. Te nem iyi heşvag. Milföy gibi kabardı.
Okay. That is okay.
Yufka kurbanıyız.
Balassagyarmat gülü. Kim Balassagyarmat gülü? Zeynep getir. Macarca mı sayacağız? Biz Türkçe sayalım.
Altı, beş,
dört, üç, iki, bir.
Ye ye. Ay ay. Ay ay.
Mikor.
Igen, így van.
Bazı.
kétezer.
Mutlu yıllar Zeynep'cim. Zeynep'cim bir sonraki yılda yine beraber olmak ümidiyle.
Amen.